Selamlar arkadaşlar.
Merhaba Akın.
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu sıralar biraz raid videolarına odaklandık. Oldukça raid videosu çekmeye çalışıyoruz. Çünkü çoğu arkadaş raid videosu istiyor bizden. Raid videolarına özel like ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Aşağı kısımdan like ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz ki raid videoları daha fazla izlenirse biz de daha fazla raid videosu çekeriz. Daha fazla emek oynarız gibisinden. Şimdi bugün aşağıda da para barından göreceğiniz üzere shoplu bir serverdayız. Hemen işleve girsek çok güzel olacak. Çünkü sunucuda normal oyuncular var. Ağzımıza gözümüze vurabilirler. Slash market yazıyoruz. Sunucudaki her şeyi buradan görebiliyoruz. Şimdi ben bir tane transport heli alacağım arkadaşlar. Fiyatı ne kadarmış? 50 bin mi bu? 500 bin. Tamam, bizde 17 milyon para var. Para burada aynı şekilde diğer Türk serverlarında olduğu gibi oto satma, otomatma yazdı. Oto satma, oto satma gibi komutlarla satılıyor. Oto satma yazıp kapatalım. Sunucunun ismi Nükleik Türk Emek Server arkadaşlar ve by 93. Oğlum dur.
Nükleik asit.
Buy nokta V 93 müydü? Amına koyayım, ben yine unuttum bu komutu ya.
145 değil mi helikopter?
Hayır. Satın alma komutu ne?
Nasıl?
Satın alma komutu 93 helikopterin ID'si de. Satın alma komutunu unuttum. Buy nokta V miydi? Dur.
Valla ben de hatırlamıyorum şu an.
Arkadaşlar heli nasıl? Araç nasıl alıyorduk? Komut neydi? Tamam. Buy V.93. Tamamdır. Sağ olsun sunucudaki arkadaşlar yardım etti, bunu aldık. Şimdi oksi koymaya pek gerek yok. Base sınırda değil arkadaşlar. Çünkü base'i buradan dahi görebiliyoruz.
Ama hızlı gitmemiz lazım.
Evet. Biraz hızlı gidelim, o base'e girelim. Crash board'u grup işini yapmamışız. Grubundan çık.
Tamam.
Şimdi tüm malzemeleri shop'tan satın alarak base raid yapacağız arkadaşlar. Hemen bir yukarı çıkalım. Base'imizin üstüne bir oturalım. Bakalım bir oksimiz falan açık. Oğlum keşke öne şey koysaydık Crash. Şemsiyen elinde olsun. Bandajların da medkit bas. Medkit basmaya önem göster. Çünkü taret var, aşağıdan gördük. Taret seni direkt vurabilir. Duydun mu?
Duydum.
Tamam.
Evet, base gözüktü arkadaşlar. Biz base'i üstündeki heliden bulduk. Military lootlarken. Sunucudaki modlu silahlar benim F-16 base raid videomda. Hatırlarsınız bu silahları.
Dümdüz çık. Hiç şeyi bozma. İki tane küçük yer var galiba. Ay bak o helinin durduğu yer var. Orada galiba. Bak bir şey yapmışlar oraya. Küçük
Evet, gördüm. Gördüm.
evinin üstüne Toros. Orada bir tane yer var. Niye yapmışlar orayı? Taret var, taret var, taret var. Dur bak. L96 ile kırılır mı o taret?
Kırılır. Da gerek yok. Kırma.
Amına ya.
Evet. G, N,
Ben indim, TP at. Aşağı in. Ne vardı ki üstünde?
Setim var diye. Sen başla, ben geliyorum.
Tamamdır. Bunu kırdık. Şimdi arkadaşlar slash marketi tekrar açıyoruz. Markette mesela şimdi normal bir oyuncusun. Geldim buraya. Örneğin CTRF yazdım. C4 diyelim. C4 diye bir şey yok diyor. Deto yazalım. Evet, Detonator'ın ID'si 1240 1241 200K ve buy 1241'den 4 tane C4 alalım buraya bu base için. Aslında bunları aşağıdan da Mili'den de çok rahat kasabilirsiniz. Bu serverda olan dışı bir loot olanı tabii ki yok ama bunlar kolay bulunan şeyler. Bir deto zorlar sizi bu serverda. Onu da bu şekilde 200K'ya satın alabilirsiniz. Şu adamların elisini patlatıyorum, belki içinden bir şey düşer. Evet, hiçbir şey dökülmedi. Topladın mı sen eşyalarını? TP at geri.
Bulamadım da. Bakıyorum şimdi. Atacağım bir daha.
Tam gel, bu evden eşya çıkarsa onları giyersin ya. Gel gel.
Bir de bana neyse gerek.
Sana al maple vereyim. Adam gelirse vurursun. Al bunları da. Şöyle köşede dur Kıracı. Şöyle köşede dur. Düşme aşağı. Düşme aşağı. Grup attım sana. Gir gruba. Sen burada dur. Ben bu heliyi, bizim heliyi aşağı atacağım. Tamam mı?
Tamam.
Patlayacak çünkü C4'e. Şöyle arkadaşlar heliyi aşağı atalım çünkü patlayacak dediğim gibi. Orada bir ağacın üstüne falan düşsün, biz onu kurtarırız. Heh. Niye bana TP attın lan?
Ya, accept yapacaktım da yanlışlıkla şey oldu.
Tamam.
Detayı bana ver.
Zaten çıplağız kardeşim ya.
Dur dur dur, o tarafa geçeyim, o tarafta şey.
Şurada.
Let's go.
Bir tane daha koy. 3 taneyle patlıyor bu şey.
Yok yok. Biliyorum.
Amına koyayım sana niye şey hasar? Patlayıcı mı?
Ne bileyim. Anlamadım ki. Oo.
Bu ne sıkıyor ya? Yine var. Amına. Bana bir tane bandaj lazım.
Dur dur. Kanama varmış lan serverda. Sen gösterme.
Evet kanama var. Bandaj versene bana bir.
Sen benim yatağım ol birader. Tamam.
Ya, tamam.
İyi misin?
Bak şu sağ altta var. İyiyim iyiyim şu an iyiyim.
Tamam.
Şu sağ altta bir tane var bir de şu
Arkadaşlar bir oyun crash verdi. Hemen oyunu geri açtım. Geldim raid'e. Crash sağ olsun burayı safe'ledi. Aldım abi. Yalnız bu mermi bitiyor. Neyse shop'tan çekeceğiz. Shop'tan çekeceğiz.
Ölme.
Sorun yok. Aldım bunu da baba.
Aa, orada var bir tane.
Oo. Yatakları indir. Yatakları indir.
Maple Strike dızlama ki.
Şimdi oto satmayı aktif ediyorum arkadaşlar. Bunlar satılmıyormuş pazarda. Tamam, bunları yiyeceğiz artık. Şimdi şu kasalar var.
Bunlara bir C4 atayım.
Yalnız modlu kasalar umarım kırılır ya şeyle.
Bilmiyorum kaç tane kırılır.
Patlat. Patlat. Evet. Kırıldı.
Para var bir ton.
Bu ne amına koyayım? Niye satmamışlar bunları?
Belki satmayınca daha değerli oluyordur. Bir işe yarıyordur veya.
Vallahi şu an para geliyor bir sürü. 1K 1K para geliyor. 1K'dan daha fazla hatta galiba.
Otomatik gidiyor.
Evet, oto satmayı açtım. Otomatik satıyorum. Burada satabildiğim işler var mı?
Ben hiç bırakmadım.
Bunlar satılmıyor. Bu kadar benzin bidonu niye abi?
Şuna bir tane C4 koymasana. Buna bir silahla vur. Yani, az siktir. Bunu alalım.
Tamam biz home çekek gidek amına koyayım, bitti.
Koyduğumuzdan daha fazlasını aldık.
Yani.
Deto çıktı.
Bence de. Çık çık, roketleyeyim orayı, çık. Köşeye geç.
Üstte en üstte. Silahla vur.
Sentry çıktı. Oo, bu nasıl bir silah lan?
Bu işte NTV.
NTV 20 diye. Seni kullandın mı?
Evet evet.
Güzelmiş. Bir tane alayım.
Bu silah 2016'dan kalma bir mod arkadaşlar. Yani bayağı eski bir mod yani. Kıraç.
Nereye vuruyoruz?
Şöyle ortaya
Bir tane C4 koysak nasıl olur?
koyarız.
Şöyle yapalım.
Koy.
Amına koyayım.
Açtım. Sakın bunu C4 koyamazsın buraya.
Kapatırsan
Tamam, bunu kıracağız.
şu köşelere atalım.
Bunu hayır C4'ü şuraya koy.
Köşelere atalım.
C4'ü şuraya koy. Patlat orayı.
İki tane yeter mi buraya?
Bir tane patlat. Gerisini şeyle. NTV ile.
Amına koyayım ya. Tek yedim direkt açıl.
TP at. Oğlum sen seni ben öldürmedim. Seni öldürdüğüm için niye para kazanıyorum?
Demek beni öldürdün gizli gizli gruptan çıkıp ha. Oyun bize gerçekleri anlatıyor.
Ne alaka amına koyayım?
Arkadaşlar Nowa TV'nin gerçek yüzünü gördünüz. Ekip arkadaşına satıyor.
Sen gelme aşağı. Duydun mu?
Tamam.
Ya şu oksiyi kıralım ya.
Tamam, temiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir dragon da çıktı bu arada, full mermi. Şimdi şöyle yapıyoruz Kıraç. C4'ün var mı?
Var.
Tamam, bunların başına buraya. Koy oradan patlat.
Tamam. Ama jeneratör patlamasın.
Yok yok, duvardan jeneratöre vurmaz. Patlat.
Tamam. Bir tane koyuyorum tam ortalara.
Tamam koy. Patlarsa da jeneratörüm var zaten. Benzinim de var. Patlarsa hiçbir problem yok. Patladı mı? Yok.
Patlamadı.
Tamam.
Bir tane var. Ne çıktı?
Dragon ve bayağı bir bu modlu silahlardan çıktı. Bu kasaya
Alt katı komple gezdin değil mi? Tüm odalar oda farklı.
vuruyor mu? Oğlum vurmuyor da efsane bir silah buldum lan, gel gel.
Atlayayım mı aşağı?
Buna adaptifli takılı gibi. Buna bir de ayrıyetten adaptif takarsan var ya.
Atayım mı diyeceğim, ben öldüm az önce.
Gel gel. Gel.
Adam aldı.
Oha. Oha, manyak bir silah. Fena. Gel buraya da bir tane C4 at. Şöyle tavana koy.
Şöyle koyalım ya dümdüz.
Tamam koy, patlat patlat patlat.
Olmaz mı böyle? Tavana koyunca sonra
Ya patlat ya.
Oha. Bir şey diyeyim.
Nice.
Buradan bayağı bir C4 çıkar he. Çok C4 çıkar.
Şimdi bunları craft'ına şey yapmamız lazım.
Wire'e bir çevirelim şunları.
Craft'ını halletmemiz lazım.
Evden hiç kıyafet çıkmadı ya.
Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları topla.
Aa, adapte buldum ha.
Bizim gizli köşeye götürelim bunları. Sıkmasaydın keşke ya.
Bir şey olmaz yani. Gelirse keseriz. Hadi zombi kaynıyor. Attım eve. C4.
Bir dakika.
Tam geldi.
Öldürdün mü?
Hayır evet. Öldürdüm.
Ne çıktı?
Set çıktı birazcık. Buna bir yerden bir delik bulup girsek bakarım da sağlam mı değil mi diye.
Şehirde adam var.
Ona üstüne atlayıp bakayım mı sağlam
Şehirde adam var. Gel gel, şehirde adam var.
mı? O çok ışık yapıyor senin şu an taktığın şey.
Oğlum nasıl tek atmadı? Ah öldü. Tamam.
Ah ellerim.
Hayır, sonuçta bize haricimizde 5 kişi var. Hep aynı adamı öldürüyoruz. Umut. Umut da sövecek sövecek bize vallahi.
Anamıza söyle.
Umut vallahi kardeşim kusura bakma, modlu silahları ben deneme amaçlı şehre geldim ama yani sadece seni görüyorum her yerde.
Ya bu.
Kusura bakma kardeşim.
Ha, daha güzel maple'ı varmış lan Umut'un.
Çek çek.
Umut kardeşim gizledim ben.
Yatak olabilir orada.
Bilmiyorum. Bakayım.
Amına koyayım.
Umut adı. O.
Sıkıyorlar. Nerede?
Amına koyayım.
Öldün mü? TP at.
Çek öldüm, çek çek çek. Sakın gösterme.
Buyurun. Maple. Dram attım bir de. Neyse.
Tam gerek yok.
Kaçıncı katta öldün? Orada mı?
En üst katta öldü.
Adam nerede peki?
Haydi bakalım.
Köprüde.
Çek beni. Çek beni. Nerede?
Bak şurada inşaatın orada bak görüyor musun? Birkaç kişi var bak. Gitti. Aman tam gitti.
Kal burada.
Çok hızlı gitti lan. Ne oldu? Nasıl o kadar hızlı gitti ya?
Kal burada sen.
Atlayayım mı? Tamam. Köprünün sol tarafından, mol tarafından. Tam burada çok kötü yerde ya. Vurdum biraz.
Kime vurdun? Neredekine vurdun?
Yeşile bir tane. Şeyin arkasında kırmızının orada saklanıyor. Amına koyayım.
Öldün mü?
Evet. Bir tanesi ölmedi.
TP at. Çabuk.
Şey. Dönüyorum geri.
Aşağı atla ya, aşağı atla, aşağı atla. Gitme gitme gitme.
Silahım yok ama.
Tamam, aşağıda adamı öldürdüm ben. Git onun silahlarını al.
He, tamam.
Çabuk ol.
Aşağıda adam var.
Nerede?
Burada bir tane mavili var. Amına koyayım.
Öldü, TP at çabuk.
Attım.
Tamam git aşağı. Sürekli aşağı atla.
Ama eşyalarını alıyorum.
Al.
Geldi bir tane. Amına koyayım. Umut.
TP at.
Tam alıyorum böyle.
Git.
Aldım.
Tamam.
Şeyde.
Öldü.
Öldü mü?
Yine geldi.
Kulenin içinde doğru.
Öldü.
Kulenin altına gelse oraya çıkarken beni vuracak.
Kuleye girsene. Düştüm ben. Mermim bitti bu arada benim. O silahın mermisi bitti. Efsane bir silah var.